Şoförler Cemiyeti Başkanı Ali kardeşim, en son basın toplantısında, senin basın toplantısında kalmıştık. Dedin ki ben o korsan taşımacıyla asla asla bir araya gelmem. Benim onunla işim olmaz. Tesadüfen bir yerde görüştük. Tesadüftü. Ben bile üzüldüm, inandım. Bir de bunu Edirne'nin bütün basın mensuplarına söyledin ya. Nasıl bir şey sen be? Niye tapıyorsun be kardeşim be? Nasıl bir şey böyle göz göre göre doğru söylemiyorsun, doğru söylemiyorsun diyorum. Bak yalancısın demiyorum. Ne kadar kibar bir insanım. Anla beni. Ya bütün basın mensuplarını inandırdın. Ondan sonra bir saat sonra gittin yine onunla içki sofrası kurdun. Beraber oldun. O yetmemiş gibi beraber olduktan sonra ben bir video paylaştım. Dedim ki yine bakalım basın açıklaması yap. Ne diyeceğim bu sefer, nasıl rakı masasında buluştunuz? Sesin çıkmadı. Sesinin çıkması için bu videoyu çekiyorum. Bak kardeşim, bir sürü taksici, minibüsçü esnafı sana inanmışlar. Senin arkandan gelmişler, sana oy vermişler. Sen nasıl onların ekmeğini çalan kişilerle beraber oluyorsun, içki içiyorsun. Ondan sonra geçen günde bir eğlenceye gidiyorsunuz, sarmaş dolaş. Ya abi kardeşten bile ileri oldunuz bu korsan taşımacıyla siz. Yemin ediyorum ben <laughs> abilerimle kardeşlerimle böyle sarmaş dolaş olmuyorum her zaman. Bir baktım ki fotoğrafınız daha yanınızda birisi daha var, toplanmışsınız hepiniz. Böyle birbirinize sarılmışsınız. Ya ayıptır bu kadar insandan. Sen oy alıp o makamda oturuyorsun. Onların, tekrar ediyorum, hakkını çalan birisiyle sen nasıl tekrar tekrar beraber oluyorsun? Bu şoför esnafına bir açıklama yapmanı istiyorum. Yine çık basının karşısına bir konuş bakayım. Bu sefer ne diyeceksin? O zaman tesadüftü. Bu iki seferde bakalım ne diyeceksin? Çok merak ediyorum. Yazıklar olsun. Yahu ben seni gerçekten iyi bir adam zannettim. Bu kadar, bu kadar yani doğru olmayan bir insan olduğunu hiç tahmin etmedim. Böyle bir şey olur mu ya? Ne kadar yanlış bir insanmışsın sen be güzel kardeşim be. Bir de bu memleketin çocuğusun, Edirne'nin çocuğusun ya. Neden bu, tekrar söylüyorum, taksiciye, minibüsçüye, otobüsçüye böyle bir ihanet ediyorsun sen? Anlat. Bekliyorum. Cinali.